Evet Ertay Hocam.
58 saniyelik 57'nin sonunda bir geçiş oldu. Bundan sonra yarışma daha heyecanlı olacak. Artık kazanmaya yönelik
Evet, şu anda
tempoları göreceğiz. Hangi sporcuların tempolarını arttırabildiklerini net olarak konuşabileceğiz.
evet, bizler de onların tempolarını kontrol ediyor olacağız. Sporcuların üzerlerinde evet, Emirhan Taş şu anda 1847 göğüs numarasıyla mücadeleyi önde götüren isim. Onun hemen arkasından 1716 göğüs numarasıyla Yusuf Böyük.
Son tura giriş oldu. 1.29 600 metre geçiş zamanı oldu.
Evet, şu anda Emirhan Taş, onun arkasında Yusuf Böyük'ü görüyoruz. Yusuf Böyük Emirhan Taş'ı yakalamaya çalışıyor. Emirhan Taş, Yusuf Böyük ikilisi son 50 metreye girdiler değerli izleyenler. Bakalım nasıl bir derece elde edecek Emirhan Taş. Evet, böylece koşusunu tamamlamış oluyor. Birbirlerine çok yakın bitirdi Emirhan Taş ve Yusuf Böyük ikilisi. 2 çift 0 37'lik derece.
2.00
Evet, bu 2.0 37'lik dereceyi biliyorum, bekliyoruz Ertuğrul Hocam sizlerden.
Çok dengeli bir yarış koştu sporcumuz gerçekten. Geçişleri birbirine çok yakın. Devamlı olan bir sporcumuz oldu ve ciddi anlamda bir dereceyi kendi başına aslında biraz da koşmuş oldu. Onu zorlayacak bir rakibi olsaydı 1 saat 2 dakikanın altında bir dereceyi izlememiz mümkün olabilirdi.
Evet, Yusuf Böyük belki biraz yanına gelseydi.
Evet, biraz direndi aslında.
Evet.
Atak yapacak, yanına yaklaşacakmış gibi bir izlenim verdi ama sonra onu sürdüremedi, devam ettiremedi. Bir iki sporcumuz gayet net bir şekilde bir yarışmayı koşmuş oldu. Birbirine benzer geçiş zamanlarıyla bir yarışmayı tamamladı.